Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cihangir Demirkıran. Bugün sizlerle birlikte evime kışlık alışveriş yapacağız arkadaşlar. Yani işte malzeme falan alacağız. Yani çok da bence kışlık bir şeyler bulamayız burada. Ama yani sonuçta karlı olan bir yer. Neyse, hadi o zaman hemen bakalım. Öncelikle giriş böyle bir şey. Burada poşetler var, burada sakızlar ve peluşlar var, küçük anahtarlık. Sonra burada kıyafet falan var. Yani güzel. Bu arada hoş geldiniz, hoş buldunuz. Teşekkürler. Evet, hoş buldum. Neyse, biz bakalım. Tamam efendim, bir ihtiyacınız varsa söyleyin. Tamam. Burada bence bu kıyafet bayağı güzel bence. Yani güzel geldi. Eğer beğenmezsem zaten geri yerine koyalım. Koyarım, pardon. Neyse, burada önce bir poşet alalım ve önce şunu bir koyalım poşete. Bu arada üzerindeki şapka mükemmel gözüküyor. Merhaba. Merhaba. Ben şapkamı buraya koysam olur mu? Evet, koyabilirsiniz, sorun olmaz. Tamam. Hanımefendi, yerinize geçer misiniz? Tamam, pardon. Hanımefendi geçin. He. Tamam, geçtiniz. Ben şapkamı şuraya koyayım. Şapkaya bakalım. Aa, bence gayet de güzel oldu bence. Aa, neyse, poşetimi de alayım, gidelim. Aa, bu arada şapka bence çok güzel durdu. Neyse. Aa, burada peluşlar falan var. Peluş yastıklar falan çok güzel. Bu arada çilek çok hoşuma gitti. Hatta bir tane jelibon vardı böyle meyvelerden oluşan. İçinde çilek vardı. İlk gördüğümde ona çok benziyordu. Neyse, burada da güzellik şeyleri var. İşte kadınlar için bazı şeyler. Ama erkekler de yani yapabilir bunu. Ama ben neyse bunları almayacağım. Kar küreleri var. Çok güzel. Ben buna bir tane alayım bari. Güzel duruyor çünkü. Evde yatağımın ucuna falan koyarım belki. Neyse. Aa, bir dakika. Bitkilere de bakalım. Ben evlerde genellikle bitki olmasını çok seviyorum. Yani güzel duruyor. Ama böyle birazcık büyük. O kadar küçük olmasını pek sevmem. Yani orta severim. Mesela şu papatya birazcık orta boylu ama yine de alırım yani. Şu ama bu çiçek aşırı güzel. Bunu alacağım. Allah, kafama koydum bir saniye. <laughs> Tamam. Neyse. Burada da figürler ve oyun konsolları filan var arkadaşlar. Peluşlar. Ben peluşları çok sevdiğim için ve penguenleri çok sevdiğim için pengueni alıyorum buradan. Yatağımın ucuna koyarım. Ve bir tane de geyik alalım. Geyik çok güzel. Ben buradan tüm peluşları alacağım. Ben peluşları çok seviyorum arkadaşlar yani. Peluşlar benim için bir yaşam tarzıdır arkadaşlar. Slay öncelikle. Neyse.
Sonra bu tarafa da gidelim. Aa, ya bu taraf niye boş? Daha burası oluşturulmamış o zaman. Neyse o zaman biz de üst kata çıkalım. Üst kat daha zaten kıyafetler falan varmış. Yani zaten benim asıl istediğim şey kıyafetlerdi. Neyse üst kata çıkalım biz. Evet arkadaşlar geldik. Sanırım kıyafetler yan tarafta duruyor. Çünkü orada da resim vardı. Resim de öyleydi. Neyse şimdi bir bakalım arkadaşlar. Aa, evet burada. Bu arada aşırı derecede güzel kıyafetler gibi duruyorlar. Neyse bir bakalım öncelikle burada da kabinler falan varmış. Açalım. Bir dakika ben şu poşetlerimi bir şuraya koyayım. Tamam. Şimdi beğendiğim bir kıyafet olursa şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Ay dakika poşetimi niye bıraktım? Kıyafetleri nereye koyacağım? Heh, şunu alalım hemen. Şimdi tüm erkek kıyafetlerini alacağım ben buradan arkadaşlar. Şu bokçuk şeyini alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bunu deneyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, üstümü giyindim. Hazırsınız. Pencereyi açıyorum. Açtım. Evet, böyle durdu. Aslında o kadar da güzel değil ama yine de birazcık güzel durdu. Alsam mı almasam mı pek kararlı değilim. Ama yine de bir alayım. Zaten geri iadesi varmış bunların arkadaşlar. Neyse şimdi ikinci kıyafetimize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki kıyafet bence çok güzel durdu. Hadi o zaman hemen açayım. Bence çok güzel durdu bu kıyafet. Güzel. Hoş durdu bayağı. Ya ben bunu alırım ya direkt. Neyse şimdi üçüncü kıyafetimize geçelim bari biz de. Evet arkadaşlar bu da birazcık komik durdu veya tatlı durdu, işte karışık ikisi de. Neyse açalım hemen bunu da. Ve bu da böyle durdu arkadaşlar. Bence birazcık güzel ama. Bu kıyafet giydiğimde bir aynaya baktım ve aklıma geçen ilk şey şu oldu. Hani boyamacılar olur ya, boyamacıların kıyafetine benziyor arkadaşlar nedense. Ona benzettim. Neyse hemen dördüncü kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar bence bu da çok güzel durdu bence. Ben bunu da alıyorum arkadaşlar. Nedense hepsini alasım geliyor. Neyse sorun değil. Alırız. Hiç olmaz.
Arkadaşlar bence bu kıyafet bana pek yakışmadı. Yani ben bunu almayacağım arkadaşlar ya. Pek hoş gelmedi gözüme. Yani bu yüzden bunu almayacağım. Geri bırakacağım. Hemen şu kıyafetimi bir dakikalığına giyeyim. Heh, tamam. Şimdi bu kıyafeti geri bırakacağız yerine. Heh. Tamam. Koydum. Neyse şimdi hemen yeni kıyafetimize geçelim. İlk aldığımız kıyafete geçeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, bu kombinde böyle durdu. Bence çok güzel, alıyorum bunu da. Ve kıyafetler bu kadardı. Bunlar şimdi üzerinde dursunlar bence. Bir dakika, şu kıyafeti koymayı unutmuşum, hemen koyalım bunu da. Alalım hemen. Bu arada sanki biraz fazla şey aldık ama olsun, sorun değil. Tamam. Şimdi ve de şapkalara bakalım ve de. Şapkalar. Evet. Şimdi şu şapkamı bir şuraya koyayım. Bu şapka güzel durdu. Benim bir tane kıyafetim var. Bence ona güzel duracağını düşünüyorum. Bu yüzden alıyorum bunu. Bu da güzel, alıyorum. Bu da buna bakalım. Bu da güzel, alıyorum. Ay yok, bu kızlar içinmiş, pardon arkadaşlar. Ve de bu gözlüğe bakalım. Bu gözlük de idare eder, belki bir kombin yaparım diye alıyorum. Evet alıyorum. Hepsini alıyorum gibi ya. Neyse. Bu gözlüğe de bakalım. Gözlüğü alıyorum arkadaşlar. Nedense her şey alasım geliyor. Dakika, şimdi ben bunu nereye sokacağım, bir saniye. Arkadaşlar ben bunu ne yapacağım? Yani boş yere poşet de aldık. Neyse. Ben bunları paket paket yaparım arkadaşlar. Sorun değil. Şunu şuraya koy. Heh, tamam. Var mı paket yapma yeri var mı? Neyse buradan bir çıkalım biz arkadaşlar. Düşünsenize böyle hoşlandığınız kişi sizi böyle görüyor. Neyse. Şimdi buraya açtım da burada pek bir şey yokmuş. Yani boş yere açtım. Hayal kırıklığına uğradım. Güzel bir şey vardır diye. Burada birileri bir şeyleri unutmuş. Ama ben bir dakika, ben buradan ne çıkacağını merak ediyorum bir dakika. Aha. Annem! Annem çok güzel. Aldım bunu. Aldım. Bir tane daha. Mavi. Hayır. Mavi çıksın. Aa, mavi çıktı. Aa, mavi çıktı. Dur aç bal arısı, okey. Bu ne ya? Üf. Ben daha iyisini istiyorum. Bu ne? Bu ne? Ya bak son kez açıyorum. Allah yaşa fazla. Bu ne ya abi, bu ne? Ama bu tatlıymış. Ama bu ne abi, kurtçuk. Son bakın son kez açıyorum arkadaşlar.
Aha bak bu güzel çıktı, bak çok tatlış. Neyse şimdi birazcık daha yemek yiyelim arkadaşlar. Pek de seveceğim bir şey yok. Bismillah, bu ne? Kekin üstüne balık koymuş. Asla yemem arkadaşlar bu arada. Bu arada havuç suyu da sevmem. Havuç suyu içmeyeceğim. O zaman çok sade bir şey içmek zorunda kalacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. Neyse ben birazcık daha burada dolaşayım. Sonra geleceğim arkadaşlar. Evet geldim. Bak ay bunları burada bırakmışım. Poşette yer kalmamış. Bir dakika. Ben şunu şuraya atsam kimse fark etmez değil mi? Arkadaşlar. Şunları da şuraya koy. Ya bir sürü şey aldım ama ben bunları nasıl ödeyeceğim? Türkiye ekonomisi zaten birazcık kötü. Neyse şimdi birazcık yemek alalım şuradan. Merhaba. Merhaba merhaba çocuğum, ne istiyorsun? Ay amca bana bir tane gazoz ver. Bir tane de şu cheesecake alayım bir tane. Tamam canım benim. Alıyorum ben sana. Karpuzlu olur mu? Olur olur amca. Heh, ver. Bir dakika ben şunları alayım. Amca versene bir dakika. Heh, tamam amca sağ ol. Bir dakika önce şu şeyimi götüreyim. Bir dakika şurada dursun. Bir dakika. Allah tavşan var lan burada. Canım ineyim. Çekilir misin şuradan? Aferin nasıl da gidiyor ya. <laughs> Ne güzel akıllı hayvanlar var. Bir de şu cheesecake'imi de alayım. Ay işte ya. Ne denirse işte cupcake mi ne işte. Neyse alalım bunu da. Hı, aldım. Şu poşetlerimi şuraya bırakayım artık, taşımaktan ellerim kırmızı oldu. Neyse bir dakika. Şunu için şunu koyalım. Hı, tamam. Evet arkadaşlar şimdi birazdan da şey olacakmış. Havai fişek patlaması yılbaşına özel. Ama yılbaşı değil ama sorun olmaz bence. Neyse hemen şu içeceğimi de içelim öncelikle. Yani bir dakika vardır bence arkadaşlar. Yemeğimi de yiyeyim bir yandan da. Yani güzel tadı idare eder. Bu arada arkadaşlar ben havai fişeğin gelmesini bekleyeceğim. Yani patlamasını bekleyeceğim. Sonra size de göstereceğim arkadaşlar. Havai fişek patlaması geliyor. Uy uy. Havai fişek patlayacak. Hazır mısınız? Hazırız amca. Hazırız hazırız. Evet, hadi. Ya hadi yap amca hadi. Patlatıyorum. Uuu.
Amuca buna çok iyi. Ne sandın, ne sandın çocuğum? Neyse, bu kadar yeter bizim için amuca. Neyse, şu kalkımızı da alalım. Poşetleri de alalım. Şu bardağı da şuraya at. İçecek zaten içemedik hiçbir şey. Neyse arkadaşlar, ben bunu alayım. Neyse şimdi bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Ben biraz sıkıcı oldu. Doğa dışı varlıklı sesini çıkardım az önce. Neyse, sorun değil. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olun arkadaşlar, çok sevinirim. Görüşürüz.